لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Senin hicran aşkınla ilahi aşıkan ağlar. Visalin derdine düşmüş hemen halkı cihan ağlar. Firakın ateşi dilde devam eylerse sübhanı. Gözüm ağlar, gönül ağlar bedende. Gizli can ağlar, aman ya Kerim Allah.
Camilerimiz şehirlerimizin kalbi. Camilerimiz Beytullah'ın şubeleri, Mescid-i Nebevi'nin şubeleri. Mescid-i Nebevi Medine'de hangi fonksiyonu üstlenmişse, Beytullah Mekke-i Mükerreme'de müminleri nasıl etrafında topluyorsa, Mekke'nin dışında ve Medine'nin dışındaki yerlerdeki camilerde aynı şekilde müminleri etrafında topluyor, bağrına basıyor. Müminlerin en önemli sığınağı oluyor. Cenab-ı Hakk'a ubudiyetlerini, kulluklarını gösterdikleri yerler oluyor. O yüzden diyoruz ki camilerimizi iyi değerlendirelim. Camilerimizi sadece namaz kılmak için değil, bir mektep, bir medrese olarak değerlendirelim. Cami dersleriyle, içinde Kur'an öğrenerek, dinleyerek, Kur'an'ı anlamak için yapmış olduğumuz derslerle, tefsir dersleriyle, hadis dersleriyle, akaid, ilmihal dersleriyle, Fıkıh dersleriyle camilerimizi daha değerli hale getirelim istiyoruz. Hocalarımız elhamdülillah Türkiye genelinde doksan bin camimizde yüz elli bine yakın hocamızla bu vazifeyi yerine getirmeye çalışıyoruz. Rabbinin yoluna insanları davet et. Rabbinin yoluna hikmetle davet et. Ve güzel öğütle davet et. Bu en güzel mücadele yoludur buyuruyor Rabbimiz. İşte biz de hikmetle davet etmeye çalışıyoruz Rabbimizin yoluna. Cenab-ı Hak bizleri yolundan ayırmasın, rızasından ayırmasın, ibadetlerimizi kabul eylesin ve bu camiler ve din görevlileri haftası münasebetiyle yapmış olduğumuz faaliyetlerimizi dergâh-ı uluhiyetinde kabul eylesin.
Ya Rabbi, İslam'ın gür sesinin cümle dünyaya duyurulması adına okunan şu ezan-ı şerif, ezan-ı şerifler, okunan, tilavet olunan ayat-ı beyinatlar hürmetine bu toprakların ilelebet İslam yurdu olarak kalmasını sen ihsan eyle, ikram eyle ya Rabbi.
Amin.